Şimdi Sayın Dilek Akagün Yılmaz'ın 5 dakikalık sözü var. Onun dışında bir şey söylüyorsanız kalkar söylersiniz.
Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, şimdi ben sataşmadan aslında söz alabilirdim ama şu anda da zaten konuşma sırası bendeydi. Onun için söz almak istedim. Sayın Elitaş, sizinle ilgili dinleme kayıtlarını ben de dinledim. Bütün kamuoyunda yayınlandığı gibi dinledim. Ve yargıya etkileme suçunu işlediğinizi iddia ediyorum. Çünkü siz bir milletvekilisiniz, grup başkan vekilisiniz. Bir yasal dinleme sürecinde şeker fabrikası ile Kayseri Şeker Fabrikası ile ilgili bir soruşturmada bir dinleme kararı almış mahkeme, o dinleme kararı çerçevesinde Ali Çamlı diye bir vatandaş dinlenirken siz de onunla konuşurken dinlenmişsiniz. Bu yasal bir dinleme kararıdır. Öncelikle o konuda hemfikir olalım. Siz orada diyorsunuz ki Sabah gazetesi ve Taraf gazetesinde yapılan yayınları bu nasıl durdurur? Bu hakim bizden değil miydi? Bu hakim nasıl bu basındaki bu gelişmeleri durdurur? Siz buna neden mukayyet olmuyorsunuz anlamına gelecek şeyleri söylüyorsunuz. Şimdi bakın, siz grup başkan vekili olabilirsiniz. Taraf gazetesi ve Sabah gazetesi buna itiraz ederler. Eğer yargıç onu uygun görüyorsa kaldırır. Uygun görmüyorsa da devam ettirir. Sizin bu konuda alınmış bir tedbir kararına, alınmış bir durdurma kararına, o hakim bizden değil miydi? O hakimin kardeşinin işini yapacaktık. İyi ki yapmamışız. Neden böyle yapıyor o hakim gibi bir sorgulamaya hakkınız yoktur. O yönüyle adil yargılamayı, yargı yapanı etkileme suçunu Türk Ceza Kanunu 277'yi işlemiş durumdasınız. Tabii buna savcılık karar verecektir. Böyle bir iddia vardır. Onların sümen altı edilmesi doğru bir şey değildir. Bu konuda sizin fezlekenizin düzenlenmesi ve meclise gönderilmesi gereklidir. Şimdi biraz önceki kamulaştırma ile ilgili konuya gelelim. Orada diyorsunuz ki yani daha önceden kamulaştırılmış, daha sonra da o kamulaştırma kararı ortadan kaldırılarak bir başka yere satılmış belediye tarafından. Sayın Elitaş, şimdi kamulaştırma kararıyla beraber kamulaştırma nedir? Kamunun, yani kamu tarafından el konulan, kamu yararı nedeniyle el konulan bir yerin kamu yararı çerçevesinde kullanılması demektir. Eğer bu amaç ortadan kalkıyorsa siz yasa gereği, mülkiyet hakkının gereği o vatandaşlara bilgi vermek durumundasınız. Ha yani o dönemdeki parayı ödeyerek olmaz elbette. Yargıtay öyle demiş, mahkemeler öyle demiş, elbette o doğrudur. Yani uyarlama yapılır, bugünün paralarıyla uyarlama yapılır ve ardından da kullanım bedeli belli bir anlamda düşülür. Onun hakkaniyet çerçevesinde Onun çözümü bulunur. Burada eğer bir düzenleme yapmak istiyorsanız, kamulaştırma yasasında bir düzenleme yapmak istiyorsanız aynen Yargıtay'ın söylediği doğrultuda bir düzenleme yapabilirsiniz. Ama şimdi ne diyorsunuz siz? Bir kere orası kamulaştırmaya ilişkin, o amaca ilişkin kullanıldığı takdirde artık bir daha bu konuda hak iddia edilemez. Olmaz öyle bir şey. Şimdi vatandaşın siz malına el koyacaksınız. 20 yıl sonra tamam efendim ya da 20 yılda olmayabilir. 3 yıl sonra, 2 yıl sonra bu amacı ben değiştirdim, şimdi burayı satıyorum diyeceksiniz. Vatandaş size ses çıkaramayacak. Şimdi bakın aynı şey Uşak'ta hastanelerle ilgili alanda bizim başımıza geliyor. Hastanelerle ilgili alanın TOKİ'ye devredilerek alışveriş merkezi yapılmasının söz konusu olması var Uşak'ta. Biz buna karşı bu nedenle dava açmayı düşünürken pek çok hastane yerleri de ya da belediyenin kamulaştırdığı yerlerde bu şekilde özel mülkiyete konu yapılabilirse o zaman bu vatandaşların iki eli sizlerin yakanızda olur arkadaşlar. Hepinizin bu başına gelebilir. Ben bunu söylüyorum. Bugün mutlak güç sizdedir, iktidar sizdedir. İşinize geldiği gibi kullanabilirsiniz ama her birinizin malcanın yongası diye bir şey vardır. Her birinizin malına el konulabilir. Bu ondan sonra 3 yıl sonra da amacı değiştirdik biz bu efendim. Bir başkasına satıyoruz. Alışveriş merkezi yapıyoruz. Oraya toplu konut alanı yapacağız. Birilerini zengin edeceğiz derseniz işte vatandaş o zaman size hakkını helal etmez. Siz o zaman bu değer yargıları sizin için çok önemliyse burada vatandaşın hakkını korumayı sizin birinci hedef olarak görmeniz lazım. Yargıtay bu konuda çözümü bulmuş zaten. Bu çerçevede bir değişiklik yapılır. Burada pek çok hukukçu arkadaşımız var. Arkadaşlar bunun çözümü böyle midir? Yargıtay burada bir yol gösterdiyse neden o doğrultuda bir önerge hazırlayıp da vermediniz? Burada vatandaşın hakkını ortadan kaldıracak şekilde bir düzenlemeye evet diyorsunuz. Nasıl hiç vicdanınız el veriyor sizin? Ben onu gerçekten anlamıyorum. Nasıl böyle bir şeye izin veriyorsunuz? Vicdanınız el veriyor ama sizin vicdanınız
Sayın Yılmaz, teşekkür ediyorum.